Merhaba sevgili arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün yirmi yedi Aralık Pazar akşamı çekiyorum videomu. Sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Bu falı kim dinliyorsa onun niyetine olsun diyorum. Dilerim Rabbimden Allah sizlere şans, huzur ve mutluluk nasip etsin diyorum. Her şey gönlünüzce olsun, yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Evet, bu arada sevgili arkadaşlar, video izledikten sonra beğeni butonuna basıp kanalımı desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olurum. Sizlerden gelen yorumlara, güzel mesajlara ayrıca yürekten teşekkür ediyorum. Sizler için o kadar dua ediyorum ki inşallah Yüce Rabbim yeter ki kabul etsin diyor ve sizler de niyetinizi tutun ve kahve falınızı dinleyin. Bakalım telveler ve sezgilerim sizler için bu akşam neler fısıldayacak. Maşallah. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Hatta göstermek istiyorum. Çok hızlıca aktı. Şöyle bir bakalım. Evet, üç tane dalga çıkmış. üç tane deniz dalgası çıkmış. Ve arka arkaya gelecek güzel haberlere işarettir deniz dalgası falda. O kadar ferahlayacaksınız ki, o kadar rahatlayacağınız güzel haberler ard arda gelecek ki işte bu diyeceksiniz. Keyfim yerine geldi diyeceksiniz. Bakın oturmuşsunuz, seviniyorsunuz. S harfi, E var, V var, bir de A harfi var. Adında ve soyadında olabilir sevgili arkadaşım. Evet, haberlerle ferahlıyorsunuz. Bir yol var, uzun bir yol ama bu yol sizin için çok hayırlı bir yol olacak. Bu niyetinizde ve düşüncenizde. O yola gitmek istiyorsunuz. Bulunduğunuz yerden farklı bir şehir, farklı bir ülke için plan yapıyorsunuzdur, program yapıyorsunuzdur, gezip görmek isteyip veya da ziyaret etmek istediğiniz yerler vardır. Tabii ki bu niyetiniz her neyse yolunuz açılıyor dörtlü bir vakit içerisinde. Dört gün, ayın dördü olabilir, dördüncü ay olabilir, dört hafta olabilir ama bu yola çıkıyorsunuz. Ç harfi var, E var, O var, bir de M harfi var sevgili arkadaşım, adında ve soy isminde olabilir. İki tane göz aydınlığı geliyor sana. İki tane sevineceğim müjdeli sürpriz bir haber var. Bir de sürpriz bir kargo hediye var. Ayrıyetten de belirtmek istiyorum. Evet, <clears throat> eskiye dayalı bir kişi görüyorum. Ee, eskiden kalan bir şey ama bu. Timsah gözyaşları akıtan, kurnazlık yapan, zayıfça ama böyle e, esmer tenlerde bir kişi. Ama bu kişi çok kurnaz. Sürekli timsah gözyaşları. Hani derler ya, ağlayarak işini hallettiren, mız mız, böyle kibirli bir kişi görüyorum. Bu eskiye dayalı bir kişiymiş. Ama bu kişi e, sizi kandırmış bir kişi.
Sürekli geleceğim deyip gelmeyen, sürekli ihtiyaçlarında, e, isteklerinde hep yanında olduğunuz bir kişi. Ama bu kişi timsah gözyaşlarıyla istek ve arzularını yerine getiren, getirttiren bir kişi desem daha doğrudur. Hafif toplu bir kişi, e, birazcık uzun, biraz da kısa ama ne uzun ne kısa desem yeridir bu kişi. Hani böyle ağlayarak işlerini hallettiriyor. Böyle herkese e, iyi niyetiyle kullanan, belki bu sevgiliniz olabilir, belki de akrabanız olabilir, belki de arkadaşınız olabilir. Ama bu kişi e, uzun zamandır konuşmadığınız, eskiye dayalı bir mevzu olduğunu görüyorum. Bu kişi tekrardan gündeme gelecek. E, seninle tekrar irtibata geçmek için yollar arıyor. Ama bu kişiye lütfen inanma, lütfen inanma. Bak T harfi var bunda. Bir de F var, bir de E harfi var, bir de G harfi var. İnanma sevgili arkadaşım. Çünkü zaten seni eskiden kandırmış, bazen e, verdiği sözleri tutmamış ama seninle tekrar irtibata geçecek. Üç tane haber geliyor. Birinci haber çok e, birazcık kızacaksın ama so- şurada bir sıkıntı yapacaksın birinci haberi. Ama diğer iki haberi öyle bir seviniyorsun ki direkt e, hazırlık yapacaksın. Acaba nereden başlasam? Acaba nasıl olacak? Acaba iyi olacak mı? Bak öyle bir aydınlanıyorsun ki iki tane ayrı haber. Hani inşallah niyetim işle ilgili diyorsan işle ilgili. Niyetim aşkla ilgili diyorsan aşkla ilgili. Niyetim e, ticaret veya da kazanç parayla ilgili diyorsan parayla ilgili. Tuttuğun niyetin önünde sonsuzluk işareti var. Sonsuz, sonsuzluğu temsil ediyor. Ne zaman derseniz sevgili arkadaşım şurada da göstereyim. Böyle kocaman bir e, yedi ile üç yan yana çıkmış. yedi ile üçe bir bak veya da yetmiş üç güne bir bak derim ama yedi ile üç yan yana. Bunlar senin şanslı rakamında olabilir. Bak sıkıntının hepsini bir araya topluyorsun. İki tane yüreğin kabarmış, iki tane büyük bir sıkıntı var. Ama durduk yere yüreğin sıkışıyor. Durduk yere böyle darlanıyorum, bunalıyorum, uyuyamıyorum, kaygılıyım. Ama o kaygılarını var ya bir anda atıyorsun ama şurada iki tane e, iri iri gözler almışsın üzerine. Hatta e, okuyorsun okuyorsun ama birazcık askıda kalıyor okumaların. Sadece seni kısa bir süre idare ediyor. Lütfen nazara karşı e, tedbirli ol. Lütfen okumalarını arttır. Suyu okuyarak geç. Nazar ayetleri oku. Ya da kurşun videolarımı lütfen niyet ederim şifalanmaya de. Ama şifalanma geliyor senin hanene sevgili arkadaşım. E, Ş ve bir de e, Z harfi, bir de P harfinden çok güzel bir haberim var. Bu haber e, zeytin dalı uzatılacak.
Aklındaki kişi geleceğinizle ilgili niyetinizi tuttuysanız şayet gerçekten onunla e, bugünleri gelecekte konuşacaksınız. O sıkıntılı günler, o sorunları düşünebiliyor musun? Oturup güleceğiniz noktaları anımsayarak, gülümseyerek konuşacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişi sizin geleceğinize için, sizinle görüşmek için sadece bir kişi kalmış ikna etmesi. Onu da ikna edip tekrardan sizin yolunuza geliyor. Bak iki tane zeytin dalı uzatarak geliyor hatta. E, bugünleri anımsayarak konuşacağınızı görüyorum. Yuvası için <clears throat> daha büyük adımlar atacak. Hatta gerçekten siz bile şaşıracaksınız. Ne oldu ya, bunun başına taş mı düştü? Bak kocaman bir üç harfi. Bakar mısın? Ee, Ocak üç, on üç, yirmi üç veya da e, üçüncü aylara bir bak derim bu gelişmeyle ilgili. Evet. Eşinizden veya da beklediğiniz bir haber varsa yine yuvasını kurtarmak için bakın e, adımlar atacağını görüyorum. O kadar huzur istiyorsunuz ki, o kadar huzura ihtiyacınız var ki, sevgi sözcüğü, onun sarılması, onun ilgilenmesine, yani o kadar e, sevgisiz kalmışsınız ki, şuradandır ki bu gözyaşlar, şu sıkıntıdandır ki hüzünlüsünüz, mutsuzsunuz. Diyorsun ki yani e, eski halimi özlüyorum, eskiden çok iyiydik diyorsun, sevgi doluydu diyorsun. Şimdi bana gelse sevgi dolu gelsin, anlayışlı gelsin. Ama eşinize bakıyorum, ruh hali melankolik. Yani bunca yıldır belki de bir emek verdiği bir iş hayatı veya da ticari alanında e, arkasına ona dönenlerin olduğunu görüyorum. Eşinizin yorgun olduğunu, size kendisini ifade edemediğini, ketum yaklaştığını ve siz de bu durumu sevgisiz, muhabbetsiz, e, neden bu duruma geldik diye düşünüp çelişkiye de düştüğünüzü görüyorum. Ama eşiniz üst üste yaşanan olaylardan dolayı evin içinde çok huzursuz. Eğer evde değilse gittiği yerde de huzursuz. Öyle bir noktaya gelmişsiniz ki yorulmuşsunuz. Siz çok yorulmuşsunuz. Öyle bir noktadasın ki artık yorulmuşsun. Kafanda duman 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 olmuş kafan. Evet, bazen düşünüyorsun e, bu sorunları geride bırakabilecek miyiz diye. Biraz karamsar bir ruh haliniz var. Hanenizin içi aslında aydınlanacak ama sizler tabii ki burada e, sabırsızlandığınız için, kaygılandığınız için en büyük destekçiniz de evladınız ve gerçekten evladınızdan da büyük bir fayda, büyük bir nasip de elde edeceksiniz. Ayrıyetten de söylemek istiyorum. Eşiniz sürekli e, yakınlarından bir kişi e, hem zihnine hem de ruhuna hitap ediyor. Nasıl biliyor musun?
E, fişekliye fişekliye. Aman oğlum, aman kızım sen kıymetlisin, aman canını sıkma, aman darlanma, aman bırak takma, aman akışına bırak diye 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 akışına bırakmış. E, dinleyicim erkekse ya da bayansa ne yönünü bulabiliyor ne hayatında gelecekle ilgili plan kurabiliyor. O kadar e, zihnine ve ruhuna yükleniyorlar ki kafası çok karışmış ve gerçekten bu kişi e, bunalmış ve siz de onun bu hareketlerinden karamsarlaşıp ruh haliniz hanenin içerisine bile çok yansıdığını görüyorum. Çok mücadele verilmiş ve e, elde edilememiş emekler var. Çok keşkeleri var eşinizin. Bakın eşinizin çok keşkeleri var. Belki de bir şeylerde e, size büyük ihanet, yalan, yanlış da yaptı. Belki birçok şeyi e, siz hep kapattınız, kapattınız, kapattınız. Ama bu kişi gerçekten e, şimdi bakıyorum da bir karamsarlık, bir pişmanlık, bir üzgünlük var. Elde edememiş. Yani o kadar keşkeleri var ki. Aslında e, biraz izin verse kendine, biraz çevresindeki sesleri bastırsa yolu bahtı açılacak. Yani olumlu şeyleri bile göremiyor, biliyor musunuz? Sizin konuşmanızı, e, evladınızın konuşması sizi bile yeri gelmiş gözü görmemiş. Sürekli mutsuzluktan yakınıyor. Bu belki de annesi de olabilir. Yani senin yanına geliyor, ay çok üzgünsün, ay çok mutsuzsun, kıyamam diyor ama ona gidiyor, başka da konuşuyor olabilir. Herkes kendine uyan kısımları baz alsın, kendine uymayanları da lütfen göndersin. İki tane bulut var tepende. Bu bulut da nedir? Kara bulut ama. Bu sıkıntıyı da evvel Allah'ın izniyle dağıtacaksınız. Çünkü e, eşinize bakıyorum, o sizden e, bazı şeyler konuşmak adına bir düşünüyor ama ruh hali çok müsait değil. Biraz da sizden bekliyor herhalde. Belki son konuşmanız kötü mü geçti? Acaba e, biraz resleşme mi yaşadınız? Hanenin içi bir kaos dolu. Ama siz eşinize karşı çok vefalı olduğunuzu görüyorum. Her şeye rağmen e, onu hayatınızın bir parçası yapmışsınız. Ve gerçekten çok emek vermişsiniz. Yani o kadar emek vermişsiniz ki artık ellerini havaya kaldırıyorsun. Çok şükür ya bu da oldu diyorsun. Çok şükür bu da oldu diyorsun. Bak görüyor musun? Ellerini kaldırıyorsun. Yanında şöyle hafif iri yapılı bir eşiniz herhalde büyük ihtimal. Çok koyu kumral tenlerde olduğunu görüyorum. Ama e, bu konuyla ilgili çok sevineceksin. Çünkü sen vefa dolusun, merhametlisin. Ne ektiysen onu biçiyorsun bu yakın zaman içerisinde. Her şeye rağmen hayatınızın bir parçası ve yarım kalan parça da tamamlanacak olduğunu görüyorum. Ve çok mutlu olacaksınız. Ve eşiniz sizin desteğiyle birçok şeyi halledecek, birçok şeyin üstesinden de gelecek. Belki de bu babanız da olabilir. Annenizle bir problemi vardır. Belki de aile bireyi içinde niyet tutup dinliyor da olabilirsiniz. Ve bu sıkıntıları halledecekler. Daha tutarlı adımlar görüyorum.
Birazcık psikolojik olarak yorgunsunuz ama Allah'ın izniyle toparlanacak sevgili arkadaşımız inşallah diyorum. Bu falı kim dinliyorsa onun olsun. Evet, yine bir sıkıntı ama bu yakın zaman içerisinde bir e, tartışma yaşanmış. Böyle iki üç kişiler böyle bir tartışma, laflar, sözler birbirlerine misilleme yapmışlar. Ama bu yapanlara da e, öyle bir öfkelisin ki bak atın şaha kalkmış, görüyor musun sevgili arkadaşım? Bekar olan arkadaşlarım, atının üzerindesin ve e, arkanda da iki tane büyük balığın var. Sana çok güzel kısmet geliyor. Yani var ya, o kadar güzel bir kısmet geliyor ki sen bile şaşıracaksın. Ben her zaman diyorum, Rabbim sen bittim dersin, Rabbim yettim der. Ve siz burada modunuz düşük, üzgünsünüz, uyuyamıyorsunuz, hırçınsınız ama çok güzel bir nasip geliyor. Güzel bir nasibi, rızkı elde edeceksiniz. Ü harfi, S ve L harfi, bir de K harfinde, bu adında soyadında olabilir. İki tane de küçük yıldızlar. Yıldızın yükseliyor sevgili arkadaşım. Yani elini neye atsan artık bir şans elde edeceksin. Daha önce elini neye atıyorsan elinde kuruyordu değil mi? Şimdi elini neye atarsan artık şansı, fırsatı elde ediyorsun. İki karı koca var. Bakın bunlar boşanma <clears throat> noktasındalar. Ee, <clears throat> büyük yalanlar söylenmiş. Bakın onlar böyle artık e, dikleşmişler, çok zıtlaşmışlar. Evlilik yıldızları birbirlerine ters düştüğünü görüyorum. E, boşanma aşamasında diğer, e, boşanma davasını açan arkadaşım, senin istediğin gibi olacak sonuç ve sen bir de para alacaksın bu konuyla ilgili. Çünkü ayağında bir balık çıkıyor. Bu boşanmayı istersen yerine getiriyorsun. Çünkü açan sensin. İki kişi var. Bunlar da sevinecek. İyi oldu. Oh oldu. Biri iri yapılı, biri de yuvarlak yüzlü, beyaz tenlerde bir kişi olduğunu görüyorum. Evet. El ele tutuşmuş iki tane çift görüyorum. Bir sıkıntıyı birlikte atlatacaksınız. Biraz aranızda mesafe var. Daha çok iletişimlerde sıkıntınız olduğunu görüyorum. Huzuru ve mutluluğu bulacaksınız ama bu kadar sıkıntının arkasında huzur ve mutluluk geliyor. <clears throat> Biraz olumsuzluklar yaşanmış ama bir aranızda engel var ama bu engeli aşacaksınız. Onun bir eli kolu bağlı kalmış bir konuda. E, aşamadığı, e, anlatamadığı, paylaşamadığı bir sıkıntısı var. Siz bunu irdeledikçe bu sorunu da çözeceksiniz ama. Aklınızda ve kalbinizde geçirdiğiniz bir dileğiniz var. Bakın hızlı oluyor. O dileğiniz hıp hızlı oluyor. Aklınızdan ve kalbinizden geçirdiğiniz bir dileğiniz çok hızlı olacak. Evet, e, stand almış zaten. Artık hayatınıza da geçişler var. Bakın dilekleriniz, niyetleriniz, rızkınız, bereketiniz, evlilik kapınız, nasibiniz, atınızın şahlanmasıyla ilgili birçok şeyi temsil eder. Haneye güzel bir bereket geliyor. Ama sizde biraz olumsuzluk var. Siz birazcık böyle e, net kararlar alamıyorsunuz. Kararlarınızın çok hızlı değiştiğini görüyorum. Lütfen dengede kalın bu dönem.
Lütfen dengede kalın. E, net gördüğüm şudur ki hayırlı bir şekilde güzel bir gelişme olacak. O olumsuz gibi gördüğün, o sıkıntılı gördüğün durum var ya, o düzelecek. O kesinlikle düzelecek. Bir de şöyle bir durum var. Hanenin içerisinde bir arkadaşım sürekli sıkılıyorsun. Bu evde şansım yok. Ben bu evde hiç mutlu değilim. Ben bu evde kendimi iyi hissetmiyorum. Ayla yıldız yan yana çıkmış. Sana çok büyük bir şans gelecek. Yani bulunduğun evde bir mutsuzluğun, bir sıkılganlığın var. Sana büyük bir şans gelecek. Bak öyle bir sıkışmışsın ki artık sinirlerin, hani derler ya sinir hastası oldum diye, sinir sıkışması yaşıyorsun. Bak böyle düz yüzlü, e, güzel kaşlı, güzel gözlü bir insansın. Sinir sıkışması yaşıyorsun. Ama sen ay ile yıldızı bir arada görmem e, çok güzel bir nasibi, kısmeti, rızkı elde ediyorsun. Bir de sana sıkıntı veren, e, hanene göz dikmiş olan bir insandan kurtulacağını görüyorum. Hanenize göz dikmiş bir insandan kurtulacaksınız. Bu insanla çok husumetiniz varmış ama bu insandan kurtuluyorsunuz. Birkaç vakit daha var. Birazcık daha sabredin derim. Hanenin içerisinde kutlamalar görüyorum. Çok güzel bir kutlamalar görüyorum. Ee, o sıkıntı teker teker çözümleniyor. Fazla büyütmüşsün. Ciddiler, e, ciddi yönde kaygılar yapmışsın. Ama bu kaygıların bakar mısın? Kendine kaos yaşatmışsın. Kendi kul hakkına girmişsin. Ama bu sıkıntı teker teker çözümlenecek. Ve e, sen aslında kaos yaşıyorsun ya, çok düşünüyorsun ya, biraz <clears throat> e, negatif enerji yaşıyorsun. Aslında akışına bırak, lütfen rahat ol. Lütfen rahat ol. Bak bir, iki kısmet geliyor sana. Biri uzaktan geliyor inşallah. Evet, işle ilgili niyetin e, size biri referans olacak. Yakın, belki de eski çalıştığınız bir yerden bir kişi de referans olabilir. <clears throat> Size destek verecek ama hem referans olacak hem de size destek verecek. Uzun uzun yollar katletmişsin. Bak uzun uzun yollar katletmişsin. Uzun savaşlar vermişsin. Uzun mücadeleler vermişsin. Güç kazanıyorsun ve ayağa kalkıyorsun. Yeniden ayağa kalkıyorsun. İki tane güç geliyor sana. Yeniden ayağa kalkıyorsun. Sevginle, iyiliğinle, merhametinle, e, içten tuttuğun bir dilek var ya, inanılmaz seni mutlu edecek. Belki e, bebek için tuttun, belki de evlilik için tuttun, belki de ticaret, iş, belki de farklı bir şey için tuttun. Ama ne tuttuysan dilek ve niyetin öyle bir mutlu edecek ki seni, bir süreci sen başlatacaksın sevgili arkadaşım. Sevdiğin kişiyle ilgili ise aile büyüklerinden sana destek geliyor. Ve e, aile büyüğünden bir kişi de sana yollar gösterecek. Hani bazı konuşmalar yapacak. İşte evladım dikkatli ol, evladım şöyle ol, iyi düşündün mü? Biraz o konuşmalar senin canını sıkabilir. Belki <clears throat> Canın sıkılacak ama bu konuşmalar senin için iyiye gidecek. Lütfen ailenle olan o sıkıntın, hani o sorunun, onların sana söylediği laflar neyse sen bu kadar kızıyorsan bak e, bıyıklı bir erkek ama keçi sakallı, e, biraz buğday tenli bir erkeğin konuşmaları seni rahatsız ediyor. Belki de bu abindir, babandır, bilemiyorum. Sevdiğinle ilgili e, onay alacaksın, destek alacaksın ama tabii ki nasihatlar da alacaksın inşallah. Bunlar senin hayrına olacak. Ve sonra sen e, bir türbeye gidiyorsun. Orada da bir niyetini ve adağını da yerine getiriyorsun. Her zaman ne diyoruz? Vesile olarak isteriz biz her zaman. El bizim elimiz değil, el büyüklerimizin elinin hürmetine deriz değil mi? Ki sen de böyle istemişsin ve e, adağını da yerine getireceksin. Yedi vakit içerisinde diyor telveler bize sevgili arkadaşım. Evet, burada bir mal mülk bakın. O kadar ciddi sıkıntılar var ki, o kadar ciddi sıkıntılar var ki bu parayla, malla, mülkle ilgili uzunca bir erkek, böyle çenesi uzun, aslında elmacık kemikleri de uzun bir erkek, iri gözlü. Bu erkeğin elinde bir anahtar var. Sanki söz sahibi olmak, benim dediğim olsun. Paranızı, malınızı, mülkünüzü bölüşmelerinde bakın iki kişi de ayrıyetten dışarıda duruyor. Gelecekler var. Bu kişiye lütfen dikkat edin. Siz bu kişinin kim olduğunu biliyorsunuz. Evlatlarınızın ya da siz kendi hakkınızı lütfen yedirmeyin. Belki durum mahkemedeyse şayet mahkemeniz, yine söylüyorum, yirmi bir gün rakamı net çıkıyor. Çözüm geliyor sizin lehinize, ayrıyetten de geliyor. Evet telveler, bu akşam bakın o kadar aydınlık ki çatallı çatallı yollar, seyahatler de var. Ee, bize güzel mesajlar da veriyor. Ruhunu özgür bırak diyor. Her şey istediğin gibi olacak. Bir kişiye karşı zafer elde ediyorsun. Bak hatta ayağına, ayağına kapanmış, görüyor musun? Bir kişi senden af dileyecek sevgili arkadaşım. Ayağına kapanmış, biraz ensesi kalın bir kişi. İki tane temiz güzel yoldan gelenler var. Veya da sen bu iki güzel yola gidiyorsun. Bir de deniz aşırı dağlık bir yola ayrıyetten de gidiyorsun. Yanında iki kişi var. Ve bakar mısın, nasipler, kısmetler teker teker gelecek. Güzel bir gelin arkadaşımız. Ee, bakın S harfi, Y harfi, U harfi, bir de A harfi çıkmış. Böyle kabarık. Belki de ikinci evliliğini yapacaksın. Biraz sıkıntılısın ama lütfen akışına bırak. Senin üzerinde bir dua görüyorum. Bir muska mı taşıyorsun? O senin ruhunu sıkıştırıyor. Onu lütfen sirke ve tuzlu suya koy ve sonra denize at eğer böyle hissediyorsan. Evet sevgili güzel abonelerim, telveler ve duru görü sezgilerim sizlere olumlu olumsuz mesajları aktardı. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sizlere hayırlı bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Allah ayağınızı taşa değdirmesin.